Arkadaşlar bir fotoğraf, o fotoğrafı bir verir misin Nüket? Video mu? Bir bakabilir miyiz videoyu? Onun üzerine konuşalım biraz.
رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Bir çocuğumuz hafızlık yapıyor. Hafızlığı deprem nedeniyle yarıya kalıyor ve Diyanet Vakfı'nın yetkilileri de alanda her gün, Allah gani gani razı olsun onlardan. Tırları var, sıcak ekmek çıkarıyorlar, çorbalar kaynatıyorlar. Efendime söyleyeyim küçük çayın yanında ikramlıklar dağıtıyorlar. Devamlı sıcak çorba, sıcak çay ve deprem bölgesinin çok çok farklı farklı noktalarında yer tutmuşlar ve çok ciddi hizmetler yapıyorlar. Allah gani gani razı olsun onlardan. Birileri Türk Diyanet Vakfı logosunu gördüğü zaman, oradaki abdestli, namazlı insanları gördüğü zaman çok farklı şeyler düşünüyor, çok farklı şeyler söylüyor ama bu milletin ağırlıklı bir çoğunluğu bu insanlara İ H H'sından diğer dernek vakıflarımıza ve Diyanet Vakfı'nın bütün yetkililerine, imamlara, hocalara çok çok iş yaptılar arkadaşlar. Bak kolay değil, gerçekten kolay değil. Biz devamlı arama, kurtarma, enkaz, kepçe gidiyor, yok ahbaptı, yok çadırdı, yok bilmem Oğuzhan'dı, yok bilmem fenomendi, şuydu buydu. Bunları konuştuk ama günlerce ya bir, bir düşünün. Hani on ilin olduğu bir bölgede bir anda kırk binin üzerinde insan hayatını kaybediyor. Bu insanların yani ve normal bir vefattan bahsetmiyoruz dostlar. Bir kaza, bir afette hayatını kaybetmiş olan insanlar. Kimisinin beş gün sonra çıkarılmış cesedi, kiminki on gün sonra çıkarmış. Vücut bütünlüğü bozulmuş. Hani insanlar D N A, onların sahipsiz olanlar var. Alıyorsun, fotoğraflıyorsun, D N A'sından örnekler alıyorsun, bir dosya alıyorsun onu, mezar belirliyorsun, oraya bir kod numara veriyorsun. Ciddi bir adli süreci var bunun. Adli tıp süreci dediğimiz süreç. E bir de bu cenazelerin alıp kefenlenmesi, hazırlanması, yıkanması, tabutlanması ve defnedilmesi var. Diyanet'te olan birçok hocamız Türkiye'nin dört bir tarafından geldiler, o vazifeleri yaptılar. Allah hepsinden gani gani razı olsun. Yani öyle bir psikolojide e, hareket etmek çok kolay değil. Ama birileri, az önceki video yine yanda dursun Nüket, bir şeyde göreyim onu. Birileri bu fotoğrafı görüyor. Bu çocuğun hafızlığı yarım kaldı. Yine bölgede birçok Kur'an kursunda yatılı olarak okuyan çocuklarımız vardı ve onlar da şehit oldular. Hafızlık öğrencileriydi. Kimisi hafızlığını bitirmeye çok az vardı. Kimisi neredeyse bitiriyordu. Kimisi yeni başlamıştı hafızlığa ve nasıl çocuklar okullardan soğumasınlar diye hemen on beşinci yirminci gün çadır kentlere, konteyner kentlere küçük küçük sınıflar, Mehmetçik okulu diyorlar onlara. Çocuklar o sıralardan uzakta kalmasınlar, o sıralara aşina olsunlar diye. Bu da onlardan bir tanesi. Yani hafızlığı yarım kalmış bir çocuğa orada e, Diyanet Vakfı'nda görev yapan bir hocamız çocuğumuzun dersini dinliyor. Bu insanın oturup hani Hüzünlenip böyle ağlaması gereken, mutluluktan ağlaması gereken bir durum. Bir çocuğumuz hafızlığını devam ettirebilmek için böyle bir ortamda çadır kentin içerisinde dahi hafızlığını bırakmıyor. Ders vermesi lazım. Çünkü hafızlık belli bir disiplin isteyen bir çalışmadır. Uzun zaman Kur'an-ı Kerim okuyamazsan, uzun zaman hani bir yirmi gün, bir ay, iki ay eğer Kur'an-ı Kerim'le hemhal olamazsan, ders ezberleyemezsen belki de önceki yaptığın çalışmalar dahi sıkıntıya girebilir. Ama böyle bir fotoğrafın üzerine birileri kalkıyor ki yazıyor işte bir nesli böyle kararttılar, bir nesli böyle yok ettiler, her şey bitti de bu mu kaldı orada tarzında açıklamalar yapıyor birileri. Birileri yazıyor. Arkadaş, bu coğrafya Anadolu coğrafyası. Bu coğrafyanın bütün toprakları şehit kanlarıyla yoğrulmuştur. Bu coğrafya ezan seslerinin susmadığı bir coğrafyadır. Bu coğrafya Kur'an bülbüllerinin kıyamete kadar böyle şakıdayacağı ve seslerini yükselteceği bir coğrafyadır burası. Eğer bu görüntülerden Kur'an-ı Kerim okuyan ve o Kur'an-ı Kerim'de ona yardım etmeye çalışan insanlardan rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın, alışacaksınız. Ya seve seve alışacaksınız ya da döve döve alışacaksınız. Kusura bakmayın, alışacaksınız. Bu coğrafyada ezanlar okunacak. Bu coğrafyada Kur'an-ı Kerimler okunacak. Bu coğrafyada hafızlar yetişecek ve buna herkes alışacak. Normalde üniversiteye hazırlanan çocuklar var. Onlarla alakalı da şimdi hemen planlamalar yapıldı. Bakın ilk on beş gün çadır kentlerin yönetimlerini AFAD'ın yetkilileri organize ediyordu. Şimdi ben gelmeden önce son bir çadır kentleri geziyordum. Bazı ihtiyaçlar vardı, onları bırakacaktık onlara. Bir baktım çadır kentlerinin başlarına okul müdürlerini, milli eğitim müdürlerini geçirdiler. Niye? Abi formasyon dersi almış, yani pedagojiyi az buçuk biliyor, işte eğitimci olduğu için insan ilişkileri çok daha iyidir ve en nihayetinde devletin memurudur, görevlisidir. Yani AFAD da devletin memuru, öğretmen de devletin memuru, imam da devletin memuru. Hani herkese belli görevler veriliyor ve artık dedim ya, hani o ilk hafta, bir hafta, on günlük o kaos, o keşmekeşlik azaldıkça İnsanlar, yönetimde olanlar, bu işi organize edenler çok daha sağlıklı karar veriyorlar. Verilen karar belki ilçe geneliyle alakalı bir karardır. Bir başka ilçe için uygun olmayabilir ama o ilçenin ihtiyacıdır. Böyle çalışmalar yapılıyorlar. E nasıl bir çocuk eğitimden geri kalmasın, ona şöyle çalışma yapalım diye düşünülüyorsa, aynı şekilde hafızlık konusunda da eksiği olan, yarım kalmış olan çocukların o e, süreçleri bir şekilde e, tamamlanmaya çalışılıyor. Ya bundan birileri niye rahatsız oluyor? Bunlar bizim alkışlamamız gereken işler değil mi? Bunlar bizim dua ile Allah sizden razı olsun, o alanda bile o çocuğa hafızlık dersi yaptıran hoca Allah senin mekanını cennet etsin dememiz gerekirken, onlara dua etmemiz gerekirken Niçin bunda bir hakaretvari bir söylemle bunları insanlar paylaşıyor? Bunu da anlamakta zorluk çekiyoruz. Tamam arkadaş, Kur'an'la, dinle, imanla bir alakan olmayabilir. Bu senin tercihin. Kimsenin bu konuda sana bir şey söylediği yok. Ama insanlar İslami hassasiyetlerle hareket ettikleri zaman size ne oluyor arkadaş? Ne batıyor size? Niye kuduruyorsunuz? Niye sırtlan gibi saldırıyorsunuz? Ya burası Anadolu, burası Yunanistan değil, İtalya değil, burası bir bilmem Şili değil, başka bir yer değil burası. Burası Anadolu, burası Müslüman Türk toprağı. Burada ezanlar okunacak. Bir sala veriyorsun, ulan millet enkaz altında, milletin ölüm salası. Bilmiyorsun çünkü. Bilmiyorsun ki sala sadece ölünün arkasından okunmaz. Sela İslam coğrafyasında bir duyurudur, bir çağrıdır. Bir yerde bir saldırı olur, minarelerden salalar okunmaya başlar. on beş Temmuz'da minarelerden salalar okundu. Sala çağrıdır. Dirilin, kalkın, uyanın. Bir hal geldi başımıza. Bunun çağrısıdır sela. Onun için altı Şubat gününün akşam ezanından yatsıya kadar Türkiye'nin bütün minarelerinden salalar okundu. Bu olayı, bu vahameti, bu felaketi duymayan kalmasın diye en ücra köylerdeki minarelerden dahi salalar okundu. Adam diyor ki Hatay'da, Kahramanmaraş'ta işte insanlar işte salalarını dinledi, enkaz altında öldüler. Siz insanlara salaları enkaz altında dinlettiniz diye. Ayıptır ya bunu söylemek. altı Şubat pazartesi günü Elbistan'da deprem oldu. Aradan on iki on üç gün geçti. Bir perşembe akşamı akşam namazında, akşam namazı esnasında Elbistan'da belli noktalara elektrik verilip de minareler, sağlam olan camiler belirlenince ezanlar okunmaya başlandı. on, on bir, on ikinci gün. Biz on on bir gün orada hiç ezan duymadık. Yok elektrik, yok minare, yok hiçbir şey yok. Ve biz o akşam vaktinde o ezanları minarelerden duymaya başlayınca Elbistan'da yediden yetmişe herkes olduğu yerde çöktü ve hüzünle ağlamaya başladı. O ezanı duyduk ya, şükürden gözlerimizden yaşlar döküldü. on gündür ezan duymuyorduk orada. on gün, on bir gün. Ya böyle bir coğrafyanın içerisinde böyle bir durum söz konusu olduğu zaman bir Diyanet Vakfı görevlisi, bir hoca, bir e, hafızlık hocası, bir veyahut da da bir hafız, İlla hoca olmasına da gerek yok. Bir hafızın hafızlık dersi yapmaya çalışan bir çocuğa ezberinde onu dinlemesi, ona yardım etmesi birilerini niye rahatsız eder burada ya? Ya gidin siyasetinizi nerede yapacaksanız yapın, ideolojinizi nerede yapacaksanız yapın. Zırt pırt böyle salak gibi, aptal gibi hükümet istifa, hükümet istifa diye Böyle goy goy çevirmeyin. İki ay sonra, üç ay sonra seçim var. Bir şey yapmak istiyorsan, kafanda bir şey varsa git bak, üç ay sonra, iki ay sonra seçim sandığı zaten önümüze gelecek. Orada ne diyeceksen de. Ama insanların inançlarını, insanların hayat yaşam şekillerini, insanların kılık kıyafetlerini, insanların sakalını, saçını, takkesini eleştirmekten, ona laf söylemekten, insanlara yüklenmekten bir vazgeçin artık. Yeter, yeter abi. Ya bırakın bizi, bırakın biz burada hikmeti de görelim, ibreti de görelim, dersler çıkaralım. Eksik olan, suçlu olan kim varsa onunla sonuna kadar mücadele edelim zaten. Ama böyle bir güzellik var ortada, kurban olayım. Böyle bir güzellik var. Ben Elbistan'da on bir on ikinci gün ezanı ilk duyup da ağlamaya başlayınca aklıma benim hemen gurbetçiler geldi. Gurbette olan kardeşlerimiz geldi aklıma. Senelerdir ezana hasret ömür yaşıyorlar. Kapıkule'den içeri girip de o ay yıldızlı bayrağı görüp o ezanı Muhammediye'nin sesi yükseldiği zaman sen o gurbetçinin içerisinde, adam belki namaz kılmıyordur ha. Hani belki böyle tam dini vecibeleri şu bu falan yerine getirmiyor da olabilir. O kendi bileceği bir iş. Ama gurbetçilerin o ezan sesini duydukları zaman nasıl böyle kenara çekip de böyle dinlediklerini, nasıl gözyaşı döküp nasıl ağladıklarını Elbistan'da o kadar iyi anladım ki, ki on bir on iki gün ben ezana hasrettim. Senin etrafında iki yüz elli tane camiden, minareden ezan okunduğu için sen nasıl bir nimetin, nasıl bir kıymetin içerisinde yaşıyorsun farkında değilsin. Ama ne zaman balık sudan çıkar, o zaman anlar suyun kıymetini. Ne zaman Allah göstermesin bu ülkede minarelerden ezan susar, bir anda burası böyle sessizliğe gömülür. O zaman anlarsın o minareden okunan ezanın, salanın ne demek olduğunu. Bırak abi, biz bu dünyaya birileri bizi alkışlasın, birileri bizi beğensin, birileri bizi takdir etsin diye gelmedik. Biz bu dünyaya yalnız ve yalnız Allah'a kulluk etmek için geldik. Uğraştığımız bu işler, televizyon ekranları, inşaat işleri, doktorluk, mühendislik, şu bu, cart curt, bütün meslekler, bütün birimler sadece oyalanmamız için Allah'ın bizim önümüze koymuş olduğu şeyler. Bizim asli vazifemiz, birinci gayemiz ve olması gereken gayemiz Allah'a kulluk etmek. Biz bu dünyaya Allah'a kulluk etmeye geldik dostlar. Allah bizi başka bir şey için göndermedi. Çok para kazan, çok efendime söyleyeyim çalış, evin olsun, araban olsun, sekiz yüz tane diploman olsun, İnsanlar seni alkışlasın, desinler ki aa çok yakışıklı bir adam, çok sağlıklı bir adam, yok efendim işte, işte çok akıllı bir adam, çok okumuş bir adam. Bunun için göndermedi bizi Allah. Bizi Allah bu dünyaya yalnız ve yalnız kendisine kulluk etmemiz için gönderdi. Ve kulluğumuzu göstermek ve o kulluk imtihanından başarıyla çıkabilmek için de önümüze Allah bazı olayları koyuyor. Sakat bir evlat veriyor bize. Bakayım kulluğunu gösterebilecek misin?
Sabredebilecek misin? Hayrın ve şerrin benden geldiğine iman ettiğini söylüyorsun amentüde. Bakalım iman etmiş misin diye Allah onu bizim önümüze koyuyor. Bu bir imtihan. Kimisini yoklukla, kimisini varlıkla, kimisini darlıkla, kimisini ölümle, kimisini nimetle, kimisini ilimle, kimisini makamla. Allah herkesi imtihan ediyor. Bizim buradaki durumumuz kulluk durumumuz abi. Birileri olayları alıyor başka bir boyutlara. Allah akıl fikir versin bize ya. Vallahi Allah akıl fikir versin bize. Ama şunu söyleyeyim, her şeye rağmen, her şeye rağmen bu ülkede güzel işler yapmaya, güzel hizmetler yapmaya ve bunları sadece ve sadece Allah rızası doğrultusunda yapmaya çalışan birçok insan gördüm ben o deprem bölgesinde. Allah onların hepsinin ömrüne bereket versin. Ya onu da düzelteyim onu, o dilimize de şeyde sakat olarak değil, bir engelli veriyor Allah bize mesela ailemizde. E bakalım ne yapacaksın diyor. Ne yapacaksın? İsyan mı edeceksin diyor. İsyan mı edeceksin? Bırakıp gideceksin mi? Pes edeceksin mi? Allah onu deniyor sende.